Dediğin an başlayacağım.
Başlayalım o zaman.
Şunu deneyelim bak. Bunu ilk defa sökmeye çalışıyoruz. Bunlar şeyle, makineyle bak. Bunu sökemedim. Şunu ne? Şunu söktü ama. Tamam, biz sıkıyoruz da. Biz sıkıyormuşuz sabahtan beri. Şimdi sökmeye aldık. Şunu denemedik. Şunu deneyelim. Söktü.
Söktü.
Biz sıkıyormuşuz sabahtan beri ya. Şunu deneyelim. Şunları bir daha deneyelim. Şu an sökmedi. Bunu çok çok sıktık ya, bunu o yüzden sökmüyor. Şunu denemedik. Belli zaten şey yerleri. Acayip ısınmış.
Evet.
Tamam, kapatabilirsin.